Merhaba arkadaşlar, iyi çalışmalar. Bugünkü dersimizde AYT düzeyinde geometri soruları çözeceğiz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Dikdörtgen biçimindeki bir masanın üzerine yamuk şeklinde bir örtü şekil 1'deki gibi serilmiştir. Örtü belli bir süre sonra kaymış ve örtünün anlık görüntüsü şekil 2'deki gibi olmuştur. A üssü K 4 santim, KB 6 santim olduğuna göre A üssü L uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar şuradaki açıyı A ile, şuradaki açıyı da B ile göstereceğim. Yani yamuğun ABC açısı A artı B oldu. Daha anlaşılır olması için şekli büyüterek yan tarafa çiziyorum. Evet arkadaşlar, şekli büyüterek yan tarafa çizdim. Bakın şuraya A açısı dedik, şuraya B açısı dedik. Yamuğun ABC açısı A artı B olmuştu. Dolayısıyla şu açıda A artı B oldu bakın. Yamuğun sol alt köşesi A artı B oldu. Bakın yamuğun alt tabanıyla üst tabanı birbirine paraleldir. Paralellikten bakın şurada paralellikten Z oluşur. Şuradaki K A üssü B açısı da A artı B'dir Z'den dolayı. Yine A üssü B L üçgenine bakın. Dış açı A artı B olduğuna göre burası da B olduğuna göre burası da A açısıdır. İkisinin toplamı dış açıya eşit. Verilenleri yazalım. A üssü K 4 santim. KB 6 santim. A üssü L'yi de X diye gösteriyorum. Şu açıya da arkadaşlar C diyorum. K B A üssü üçgeni ile benzer oldu. K L B üçgeni. Benzerliği oluşturalım. Bakın K B A üssü üçgeninde A artı B'nin karşısı 6 bölü K B L üçgeninde A artı B'nin karşısı 4 artı X eşit olur. KB A üssü üçgeninde A'nın karşısı 4 bölü KBL üçgeninde A'nın karşısı 6. Sadeleştirelim. 2 bölü 3. İçler dışlar çarpımı 8 artı 2x eşit olur 18'e. Buradan x eşittir 5 buluruz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Diğer sorumuz arkadaşlar. Şekilde ABCDE düzgün beşgeninin köşegenleri çizilerek turuncu ve yeşil bölgeler oluşturulmuştur. Buna göre yeşil bölgenin çevresinin uzunluğunun turuncu bölgelerin çevrelerinin uzunluklarının toplamına oranı kaçtır?
Arkadaşlar köşegenler çizilmiş bakın. Aynı şeyi E köşesi için de yazıyorum arkadaşlar. 3 eşit parça 36, 36, 36. C köşesi için de yazıyorum. 36, 36, 36. 2 iç bir dıştan şurası da 72 derece. Aynı şekilde burası da 72 derecedir. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ikizkenar üçgenler oluştu. Mesela şurayı ben A harfiyle göstereyim. Burası da A olur. Şuralarda A olur. Burayı da B ile gösteriyorum. Bakın arkadaşlar şu üçgene tabanı 72 derece, tabanı 72 derece ikiz üçgen oluşur arkadaşlar. 72, 72'den dolayı A artı B, şu kenarda A artı B'dir. Düzgün beşgenin bir kenarı A artı B oldu. Bunların hepsini yazıyorum. Yine arkadaşlar buralarda da aynı şeyleri söyleriz. A, A, hepsini de yazalım. A, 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 A. Şuralarda B, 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 B. Yeşil bölgenin çevresini topladığımızda yeşil bölgeyi şuraya çiziyorum arkadaşlar. Kenarlar 2A artı B, 2A artı B, şuralarda A, A. Yeşil bölgenin çevresi arkadaşlar 6A artı 2B'dir. Turuncu bölgeler 5 tane eş üçgenden oluşuyor. Bir tanesini yazalım. Bir tanesini şuraya çiziyorum. Kenarlar A, A, A artı B. Bir tanesinin kenarı 3A artı B. Bunlardan 5 tane var. Turuncu bölgelerde 5 çarpı 3A artı B'den oluşur çevre. Yeşil bölgenin çevre uzunluğu 6A artı 2B bölü turuncu bölgenin çevre uzunluğu da 5 çarpı 3A artı B. Arkadaşlar 6A artı 2B ile 3A artı B'yi sadeleştiriyorum. Cevap da 2 bölü 5 olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Küre sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yarıçap uzunlukları 17 santim ve 10 santim olan kesik küre biçimindeki çaydanlık ve demlik yukarıda veriliyor. Çaydanlığın merkezinden dik uzaklıktaki 8 santim yarıçap uzunluğundaki iki dairesel kesme ile taban ve kapak düzlemleri elde edilmiştir. Aynı işlemler demliğe uygulandığında oluşan iki kesmenin yarıçapları 6 santim oluyor. Demlik kapağının taban yarıçapı 6 santim, ana doğruları 3 kök 5 santim olan dairesel dik koni şeklindedir. Demliğin kapağı kapalı olacak şekilde çaydanlığın üzerine yerleştirildiğinde çaydanlık takımının toplam yüksekliği kaç santimetre olur? Arkadaşlar kesik küre şeklinde verilen çaydanlığın yarıçapı 17 santim. Bakın şuradan şöyle merkezden geçecek şekilde birleştirelim. Şuradan da şurayı birleştirelim. Ve şurası dik olur. Kürenin yarıçapı 17 santim.
Dolayısıyla 8, 15, 17 üçgeni oluştu burada. Şuralar 15'tir. 15 santim. Yine kesik küre şeklinde verilen demliğin yarıçapı da 10 santim. Şuraları birleştirelim ve şuradan şuraya birleştirelim. Yine dik birleşir buralar. Yarıçap 10, 10. Bakın burada da 6, 8, 10 özel üçgeni oluştu. Demlik kapağı da arkadaşlar dik dairesel koni şeklinde. Şurayı birleştirelim. Bakın burada oluşan dik üçgende Pisagor bağıntısından 3 kök 5'in karesi 45. 45'ten 36'yı çıkarırız. 9'un karekökü 3'tür. Şu uzunlukta 3 santim edecektir. Arkadaşlar şimdi bu demlik çaydanlığın üzerine yerleştirilecek. Demliği yan tarafa tekrar çiziyorum. Dairesel kesmenin yarıçapı 6 santim. Kürenin merkeziyle arasındaki mesafe 8 santimdi. Bakın şuradan bulmuştuk onu. Arkadaşlar demliği bakın çaydanlığın üzerine oturtunca demliğin kesmesinin yarıçapı 6 santimken çaydanlığın kesmesinin yarıçapı 8 santim. Dolayısıyla demliğin bir kısmı çaydanlığın içinde kalacak. Yani şurada izah edeyim. Bakın diyelim ki şu kadarlık kısmı çaydanlığın içine batsın. Şu taradığım kısım çaydanlığın içinde kalacak. Bakın bunu şu şekilde tespit edeceğiz. Küre şeklindeki demliğin yarıçapı 10 santimdi. Bakın şurası da çaydanlığın kesmesinin yarıçapına eşit olacak. Yani 8 santim olacak. Dolayısıyla şu yükseklik, şurayı silelim, 6 santim olacak. Geriye şurası 8 santim olduğu için 2 santim kalacak. Demek ki demliğin 2 santimlik kısmı çaydanlığın içinde kalacak. Bunu gördükten sonra şöyle yapayım arkadaşlar. Bakın demlik şöyle yerleşmiş olsun çaydanlığın üzerine. Şu şekilde de kapağı var. Şimdi toplam yüksekliği hesaplayalım. Bakın 30 santim çaydanlığın yüksekliği yazıyorum. 30 santim çaydanlığın yüksekliği. Şimdi merkeze kadar 6 santimlik, bakın şuradan görün. Merkeze kadar 6 santimlik kısım vardı. Artı 6 diyelim. Buradan itibaren 8 santim daha gidiyoruz kapağa kadar. 8 santim artı 8 diyoruz. Artı kapağın yüksekliği de 3 santimdi bakın. Onu da şurada göstereyim. Kapağın yüksekliği de 3 santim. O zaman artı 3 diyelim. Ve topladığımızda toplam yükseklik 47 santim edecektir. Doğru cevap A seçeneğidir. Toplam yükseklik 47 santimetredir. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Şekil 1'deki hipotenüsü 10 santim ve dik kenarları tam sayı olan ABC dik üçgeninde O merkezli iç teğet çember batı ve güney yönünde hareket ettirilerek dik kenarlara dıştan teğet olarak şekil 2'deki gibi O1 ve O2 merkezli çemberler elde ediliyor. Buna göre elde edilen çemberlerin merkezleri arasındaki uzaklık O1 O2 kaç santimetredir? Arkadaşlar bakın soruda şekil 1'deki hipotenüs 10 santim verilmiş. AC uzunluğu 10 santimdir arkadaşlar. Ve burada dikkat etmemiz gereken dik kenarlar tam sayı. Dik kenarlar tam sayı olduğuna göre bu üçgen ne üçgenidir arkadaşlar? 6, 8, 10 üçgenidir. Şimdi burada merkezi dik kenarlara birleştirelim ve yarıçapları R ile gösterelim. Şurası 6 eksi R kadar olur. Dolayısıyla şuralar eşittir. Çünkü dıştaki bir noktadan çembere çizilen teğetler eşit uzunluktadır. 6 eksi R. Şurası da 8 eksi R kadar olur. Dolayısıyla burayla burada eşit olacağı için şurası da teğete kadar 8 eksi R kadardır. Buradan yarıçapımızı bulalım. Şuraya yazıyorum. 6 eksi R artı 8 eksi R eşit olur 10'a. Buradan 2R eşittir 4'ten R yarıçapı 2 buluruz. Şimdi arkadaşlar şekil 2'ye geçelim. Yarıçapları 2 santim bulmuştuk arkadaşlar. Bunları şu şekilde birleştirip gösterelim. 2 santim, 2 santim. Yarıçaplar 2 santim. Şurası da dik birleşir teğet noktasına 2 santim. O1 ve O2'yi birleştirdiğimizde bakın paralellikten şura 2 iken şurası da 2'dir. Oluşan dik üçgende hipotenüs 2, 2, 2 kök 2. Yine burada da dik üçgen oluşuyor bakın. Şöyle göstereyim. Şu paralellikten dik birleşiyor. Burası da 2, 2, 2, 2 kök 2. Demek ki O1 ile O2 arasındaki mesafe 2 kök 2 artı 2 kök 2'den 4 kök 2 santimetre olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir arkadaşlar.
Uzun kenarı 12 santim, kısa kenarı 6 santim olan şekil 1'deki ABCD dikdörtgeni biçimindeki kağıt parçası köşegeni boyunca kesildikten sonra diğer parçanın uzun dik kenarıyla çakışacak biçimde şekil 2'deki gibi yapıştırıldığında A, D ve C noktaları sırasıyla A üssü, A ve C üssü noktalarının üzerine gelmektedir. G1 ve G2 üçgenlerin ağırlık merkezleri olduğuna göre G1 G2 uzunluğu kaç santimetredir? Verilenler arkadaşlar, dikdörtgenin uzun kenarı 12 santim, kısa kenarı 6 santim. Kesildikten sonra sarı kısım şu şekilde mavi kısma birleştiriliyor. Bakın o zaman dikdörtgenin kısa kenarı 6 santimdi. Şu uzunluk 6 santim olur. A üssü B de 6 santim olacaktır. Çünkü dikdörtgenin uzun kenarı 12 santimdi. AC üssü de 12 santimdir. BC'yi de yazalım 6 santim. Arkadaşlar G1 noktasından şu şekilde uzatıyorum ve ağırlık merkezi olduğu için G1 şuralar eşit şekilde ayrılır. 6 santim, 6 santim. Şurayı kapatalım. Bakın oluşan dik üçgen 6, 6, 6 kök 2 dik üçgeni. Ağırlık merkezinden kenara uzaklık 1 katken köşeye uzaklık 2 kattı arkadaşlar. Demek ki 3K 6 kök 2 olduğuna göre burası 2 kök 2, burası da 4 kök 2 kadardır. Arkadaşlar G2 A üssü çizgisi bakın tam AB'yi iki eşit iki parçaya ayırmış değil mi? O zaman G2'yi uzattığımda CA üssü kenar ortaydır. Yine aynı şekilde 6, 6, 6 kök 2 birimdir. A üssü C. Burada da ağırlık merkezinden kenar uzaklık 1 katken köşeye uzaklık 2 kat olacağı için 6 kök 2 1'e 2 oranında ayıralım. 2 kök 2'ye 4 kök 2. Dolayısıyla bakın G1 G2 uzunluğu 4 kök 2 artı 2 kök 2'den yazıyorum. 4 kök 2 artı 2 kök 2'den 6 kök 2 santimetredir. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevap C seçeneğidir. Arkadaşlar çalışmalarınızda başarılar dileyerek bugünkü videomu da bitiriyorum. Sınava az bir süre kalmışken kendinize iyi bakın arkadaşlar.